Bugün okul da yok, iş de yok. <laughs> Dışarı çıkıyoruz ve get ready with me. Bu tırtır fondötenini kullanacağım. Yüzümü çok iyi nemlendirdim. Ben artık kendi tırnaklarımı uzatmaya karar verdim. Kendi tırnaklarım uzadıkça neden tırnaklarımı uzatmak istemediğimi fark ettim. <laughs> Bu da bitiyor ya. Hazır mısınız sebebini görmeye? <laughs> Bakın bunlar böyle dümdüz. Ama şu neden böyle? Gerçekten utanıyorum göstermeye. Hep dalga geçiyorum. Arkadaşlarıma falan göstermiyorum. Gaga'ya benziyor yani. Diyorum ki uf, protez tırnağa dönsem daha iyiydi. Bu ara çok sivilcelendim. Çünkü son iki üç gündür inanılmaz derecede çikolata yiyorum. Ay canım sürekli uyandığım gibi böyle çikolata çekiyor. Olsun, ne yapalım. Maybelline'in kaş fırçasını kullanacağım. Galiba lens yaptıracağım çünkü gözlükten sıkıldım. Yeter. Bitti. Ben de ömrü tükendi artık. Maybelline'in şu iki rimelini kullanacağım. Essence'ın kalemini kullanacağım. My Way iki yüz dört rengi. Ay. Gloss sürelim. Ben kaçıyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.